Bu Roblox'tan herkese selam arkadaşlar. Bugün bilgisayar Tycoon oynuyoruz. Computer Tycoon. Böyle anam şu boş mu? Vallahi aa bak şu bayağı büyümüş he. Böyle bilgisayar dükkanımızı açacağız. Bilgisayarlardan para falan elde edeceğiz. Bayağı gelişeceğiz buralar. Benim yanımdaki bayağı güçlüymüş he. Bayağı güçlü bir adamın ortağı oldum. Şimdi sıfır paramız var. Şöyle bir başlangıcı yapıyoruz. E, görüyor musunuz? Eski dandik bilgisayarlardan. Aslında ortağın parasını alabilsek bayağı bir gelişirim ha. Ortağın parasına bakar mısın? Or- bizim ortak uçmuş ya. Bunu silahları da alalım. Oo, eski çağlardaki şey bu. Bu da böyle pençe. Tamam. Şimdi buradan paramız biriksin. Birikiyor mu? Birikiyor. yetmiş dolara yeni bir bırakıcı alacağız. Ha, onu alabiliriz bak. Ha, yüz dolarımız var. E ne oldu? Niye öyle yapıyor? E param yetiyor ya benim. Anlamadım ha. Bir dakika, bir şey diyor. Parayı al diyor. Parayı alalım bir. Ha, ha, o yüz dolar göstermeliymiş. Aslında hiç paramız yokmuş bizim ha. Bir dakika, ne oluyor lan? Ha, burada ikinci bir şey daha var. Tamam. Neyse şimdi paramızı aldık, tamam mı? Şu etraf bizimkinin bir üst katlarına bakalım. Buradan da geçebiliyoruz. Bizimkinin Tycoon'una bir bakalım. Bizimki güzelce bilgisayarları dizmiş. Acaba bunu oynaması zor mu yani? Onu merak ettim. Bu o, Tycoon oynaması zor mu? Zorsa bayağı sıkıntı. Burada başka itemları var. Bunları da alalım. Mesela şu. Neymiş bu? El bombası. Önce ne oluyor? Ben zarar görüyor muyum mesela bombadan? Ha, patla, patlamıyor lan bu. Anam ben de zarar gördüm. Vallahi biz de zarar gördük buralar. Kötü oldu. Neyse şimdi. Burada ne var? He? Ee, burada Robux'lu itemlar var. Şimdi paramızı alalım. Nerede paramız? Heh, elli, yüz oldu. Oyun birazcık zor mu? Bana mı öyle geldi? Biraz sanki gelişmesi zor gibi geldi bana ha buralar. Vallahi gelişmesi zorsa neyse, yapacak bir şey yok. Başladık artık. Bir üst katlara çıkalım bakalım. Bizim ortağın Tycoon'a saldırı olmuş yani. Şu roketi aldım. Şimdi onu korumaya çalışacağım. Bakalım. Şurada birileri var. Birileri var, bizim ortağa saldırıyorlar. Nerede? Heh. Üst katta mı? Bir üst katta sanırım. Ha bak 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 orada bak. Görüyor musun? Bomba atıyor. Lan bizim ortaya ne bomba atıyorsun lan sen? He? Dur geliyorum. Senin için geliyorum lan. Bekle beni, geliyorum. Hop. Buradan etki etse var ya süper olur. Anam ki bak bak bomba atıyor. Bomba atman bir işe yaramaz. He, hallettik onu. Tamam. Onu hallettik. Orti, Orticim kurtardım seni Orticim. Anam biri daha var. Biri daha var, biri daha var yukarıda. Yukarıda biri daha var. Onu da halledeceğiz. Tamam. Heh, onu da hallettik. Vallahi Orticim seni kurtardım he. Teşekkür etmene gerek yok. Ne olacak? Ortaklık böyle günler içindir. Ortilik böyle günler içindir dostum. Şuradan paranı da alabilsem evsi olacak yani. Neyse kendi Tycoon'ımızı geliştirmeye devam edelim. Mesela şuradan yedi yüz ellilik bırakıcıyı alalım. Bir sonraki bin iki yüz elli onu da alabiliyoruz. Çok güzel. Kendi Tycoon'ımızı geliştirelim. Bizim Orti yalnız bu bilgisayar Tycoon oyunu bayağı büyükmüş ya. Bunu yap yap bitiremeyiz biz ha. Neyse paramızı alalım şuradan. Bu neymiş?
Halı satın alabilir miyiz? Halı satın alabiliriz ama şu an önce bir duvarlarımızı bir geliştirelim. Sonra bizim ortaya yük olmayalım yani. Sonra benden bizim Orti'nin bölümüne girmesinler değil mi? Onu istemeyiz arkadaşlar. Onu istemeyiz. Bu roket iyi ha bu arada. İkisini de hallettim. Bizim Orti'yi öldürüp duruyor bu ikisi böyle. Onun Tycoon'una sızmışlar. Bizim Orti bıkmış bunlardan. Bunlardan illallah etmiş. Adam neredeyse oyunu kapatıyormuş. Çok teşekkür etti böyle yazdım falan. Adama yardımcı olduk yani. Ne olacak sanki? Şöyle duvarlarımızı satın almaya devam edelim. Başka? Heh. iki bine halıyı alalım. Halımızı satın alalım. Güzel oldu. Burada neler var? Masa. E, masa alalım. Güzel. Burada başka bir masa var. Bilgisayar masası olsa ya bunlar ya. Burası bilgisayar yeri değil mi? on bine zemin satın alacağız. Tamam, zemin de satın alırız. Ama öncesinde şu iki tane şeyi almak istiyorum bunlar. Neymiş? Oklava. Oklava ne işime yarayacak ki? Birilerinin kafaya böyle tank tank vururuz artık. Yapacak bir şey yok. Heh, bin dört yüze başka bir şeyler de alabiliriz. Aa, bu aralar, buralar böyle şey varmış. Böyle ay falan varmış. Benim ortak dedi ki gel dedi, benim beşinci kata gel dedi. Oradan ışınlanabilirsin dedi. Benim ortağım beşinci kata çıkacağım lan, birileri mi geldi gene bizim ortağın adasına? Aa, gene gelmiş galiba bunlar. Evet. Al. Heh, adamı mıhladım, tamam. Bizim Orti'nin adaya gelmişler ya. Bizim Orti'nin bölgeye gelip duruyor bunlar var ya. Adamı taciz ediyorlar ya. Sürekli geliyorlar. Ortak da bıkmış bunlardan. Bana demek ki o yüzden beni çağırdı. beşinci kata gel dedi. Orada dedi şey var benim dedi. Böyle e, ay falan var dedi. Bir beşinci kata çıkmaya çalışalım bakalım. Şimdi Orti'cim senin beşinci kata da çıkamıyoruz ki. Adamlar her tarafta ya. Şöyle bir çıkalım bakalım. Var mı kimse? Şu anda üçüncü kattayız sanırım. dördüncü kat. Heh, tamam, dördüncü kattayız ve beşinci kat. beşinci kata doğru ilerliyorum. Adam, adamı saldırıp duruyorlar ya. Aha ada. Vallahi buradan giriyoruz yani. Dur bakalım. Oo, bak bak bak, uzaya ışınlanıyor. Abi bizim Orti'nin parası bu yüzden çok. Baksana. Burada böyle uzay bilgisayarları falan var adamın. Abi ben bu Tycoon'u var ya hayatta bitiremem. Şöyle bir gidelim bakalım. Mars'a gidelim. Abi bu ne yapmış ya? Bu Tycoon'u bitirmiş. Mars'ı falan inşa etmiş. Gerçekten süper şeyler yapmışsın Orti'cim ya. Bu arada Orti Türk değil. Türkçe bilmiyor. İngilizce konuşuyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Heh. İyisin değil mi Orti'cim? Onların sana zarar vermesine hayatta izin verme. Bu neymiş böyle? Siyah cisim. Boşluk. Ne boşluğu ya bu? Ana abi bu ne böyle? Bu nasıl bir Tycoon böyle? Vallahi süper ya. Orti sen bunu nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın müdür? Buralar benim bunu bitirmeme imkan ihtimal yok. Şurada mesela bu soru işareti ne?
Soru işareti. Vallahi şu an gidilmiyor bu. Bu geldiğimiz yer mi? Burası Mars. Mars'tan geldik zaten. Hop. Şöyle uçabiliyoruz mu? Nasıl uçacağız? Heh, şöyle uçuyoruz. Bir şunun dışına çıkalım bakalım. Ee, bakın. Siyah gezegenin dışına bu şekilde çıkabiliyoruz. Şurası ne? Şurayı merak ettim ben, şu ilerideki yeri. Anam benzinimiz bitti. Heh, şöyle devam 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 devam. Ay. Neyse neyse. Anam geri dünyaya iniyorum. Şuradan dünyaya inmeye çalışacağım. Dur dur. Şöyle bayağı bir yakıtımız bitti ya. Allah. Gel şöyle devam et. Heh. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle heh. Dünya direkt karşımda ama dünyaya gidemiyorum ki ben ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir yaklaşmaya çalışıyorum. Şöyle hop bir ileri bir geri bir şekilde yaklaşmaya çalışacağım. Sizler için şöyle bilgisayar Tycoon oyununda Computer Tycoon. Anam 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 benzin bitmiş, benzin bitti. Benzin, öleceğim lan. Eyvah gittik vallahi öldük. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu hem de ya. Neyse bizim paralar birikmiştir. Ben kendi Tycoon'ımı geliştireyim. Şuradan parayı alalım. yirmi üç bin. Bu arada ben var ya noob'um. Benim Orti oyunun en prosu. Hatta pro'nun da prosu. Adam aşmış kendisini. Burada ne var? Robux'lu bir item. Ama çok Robux'lu item koymuşsunuz ya. Vallahi billahi bak. Heh, tamam. İkinci katı inşa ettik. İkinci kata çıkalım. Biz daha ikinci katı inşa ediyoruz. Adam Mars'ı hatta böyle karanlık maddeyi falan inşa etmiş. Neler yapmış neler. Yani benim ona yetişmemin imkan ihtimali yok. Neyse biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Yalnız ben burada ezik ezik takılıyorum. Benim adam uçtu ya, benim ortak. Anam gitti lan. Vallahi gitti ana. Adam kapattı ya. Kötü oldu lan bu. Lan bizim adam kapattı oyunu ya. Görüyor musun? Niye gittin lan? Ama buralar gördünüz yani oyunun en sonuna kadar gösterdim size. Bu oyunda böyle çok sona kadar gitmeye gerek görmüyorum o yüzden yani. Sonuçta oyunun en sondaki şeyi gördük. Bu neymiş? Bu kitap neymiş? Ne işe yarıyor? Ono mono bir şey yapıyor galiba. Dur bakayım. Aa, ateş yolluyor birilerine bu. Lan bendeki silahlar süpermiş ha. Vallahi süper bendeki silahlar. Dur. Şunu mesela zımbalayayım şunu. Gel bakayım gel. Gel buraya. Yaklaş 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 yaklaş. Oba. Gitti mi? Aa, biri gitti. Şimdi birilerini şöyle. Bu kim? Oo, al sana bir ateş gücü. Jj, yakacağım seni, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel gel yaklaş. Ben Oba. Yalnız bendeki silahlar iyiymiş ha brolar, görüyor musunuz? Eziyim ama yani. Yani ezik olmama rağmen şansıma iyi silahlar çıktı. Bizim ortak bayağı bir iyiydi. Ama ona rağmen silahları pek iyi değildi. Neyse şuradan şöyle devam edelim bakalım gelişmeye. Paramızı alalım. Üst kata çıkalım bir. Masamızı satın aldık. Şuraya bir masa daha satın alalım. Duvar. Duvarımızı daha da büyütelim. Yani biz de kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz yani. Aha, upgrader aldık le. Vallahi bu upgrader'ı daha önce niye almamışız? Bu neymiş? Bunun özelliği ne?
Vurayım bakayım. Oo. Abi ben bununla karşıma çıkanı zımbalarım he. Bununla karşıma çıkanı zımbalarım, hiç şansı yok. Gerçekten hiç şansı yok. yedi bin, yüz elli bin mi? Zemin satın almak için yüz elli bin liraya ihtiyacımız var. yüz elli bin hemen olur diye tahmin ediyorum. Bak şöyle dostane bir şekilde insanlara yaklaşacağım. Ha bak dur mesela. Sen buraya geldin mi lan? Ana benim orti, yeni orti gelmiş. Bak oğlum bak, buralar benden sorulur, akıllı ol, tamam mı? Şu kızın yanına gideyim. Şu kıza bir şöyle bir yeni silahımla bir vuruş yapmak istiyorum. Bakar mısın bir bayan? <laughs> Geliyorum geliyorum. Eee Tycoon'un çok güzelmiş ya. Nerede lan bu? Nereye gitti bu? Vallahi kaçtı gitti. Burada birisi daha var. Şurada. Ana bak bak bak. Şuraya gideyim. Ha bak şurada. O kız var ya oralar. Ha tamam gördüm onu. Şimdi onu şu yeni silahımla silahımı onda denemek istiyorum. Heh. Matias neymiş adı? Matias mı? Gel bakayım. Hoppa. <laughs> Oturttum onu. Şimdi bir roket atalım ona. Oba. Gel, oraya roket gitmiyor mu bizim? Buraya roket gitmiyor galiba. Bir dakika dur. O zaman şöyle bir büyülü kitaptan okuyalım. Ana roketimizin birkaç kullanım hakkı varmış ya. Gitti roketimiz. Kötü oldu. Neyse kendi bölgeme şu şekilde geçmek istiyorum. Ölerek yani. En temizi bu. Öldük. Heh. Gidelim kendi bölgemizde ışınlandık. Bu arada şey yaparsak, gruba katılırsak buradan da para alabiliyoruz. Bizimki ne yapıyorsun sen ya? Benim itemleri tırtıklıyorsun ha. Ortak. Bak oğlum kendini birazcık geliştir. Yani ben böyle beleşçiliği sevmem. <laughs> Ama biraz önce bizim diğer ortak efsane gelişmiş diye onda da biz beleşçilik yapıyorduk. Neyse olur böyle şeyler. Bir üst katı daha böyle inşa edeceğiz. yüz elli bin. Merdivenler nerede? Aha, bir üst katımızı daha inşa ettik. Bir üst katımıza daha çıkalım bakalım. Burada şu halı yirmi beş bin. Satın alalım halıyı. İlerideki conveyor mı acaba? İlerideki conveyor ise onu da merak ediyorum. Nasıl bir conveyor? Bayağı yeni bir şeyler. elli bin mi? elli bin iyi alabiliyoruz, tamam. Bırakıcı, yeni bırakıcı yirmi bin. otuz bin bunu da aldık. kırk bin bunu da aldık. elli bin bir sonraki bırakıcıyı alamıyoruz. Vay vay, bilgisayarlarımız bayağı bir gelişti ha. Buralar görüyor musunuz? Şuradan yeni birisi geldi. Şimdi şey yapalım. Aşağıdan paramızı alalım. Hop. Ne kadar paramız biriktiyse artık. Heh, şunu al. Tamam. Şöyle çıkalım bakalım. Oba. Şimdi şunları, şunlar ne veriyor acaba yeni? Yeni silahlarımız ne? Mesela şu balta. Ne işe yarıyor? Oo, fırlatıyoruz. Geri geliyor bak. Geri geliyor. Şu. Anka kuşu. Anka kuşunu biliyor musunuz? Böyle küllerin yanıyor bu kuş böyle mitolojide. Sonra küllerinden yeniden. Bir de dandik bir silah. Dandik mi? Ee, güzel ya, benim hoşuma gitti vallahi. Baksanıza. Şuradan yüz binlik yeni seksen binlik bırakıcıyı aldık. Bir sonraki doksan bin. Tamam güzel. Bilgisayarlarımız da bayağı gelişti ha. Baksana. Saydam cam falan. Bayağı güzel yani. Cool. Bence cool brolar. Bu, bu ne kadarmış? Bu yüz bin. Ana pahalı lan. Onu alamayız. Benim yeni ortak da gitmiş ha. Bana ortak dayanmıyor bu arada.
Buralar şöyle üçlü bilgisayar aldım ya. Bir tane daha alacağım bakın. Şu üçlü bilgisayarı görüyor musunuz? Oyuncu bilgisayarı. üç tane ekranı var. Güzel gerçekten. yüz bine duvar, yüz yirmi beş bine duvarı büyüt. yüz elli bine bir tane daha, beş yüz bine zemin alacağız. Alabiliriz. Paramız var. Böylece bu katı da tamamlamış olacağız. Bu kat kaçıncı kat? Bir bakalım şöyle bir. bir, iki, üçüncü kattayız buralar. Üçüncü katımızda tamamlayacağız. beş yüz bini kaç para olmuş? yüz yetmiş bin hemen olur zaten. beş yüz binimiz oldu buralar. Şuradan zemini satın alıyoruz. Bana yeni bir ortak geldi. Bana gelen ortaklar hep ezik oluyor yani. Merdiven ne kadar? iki yüz elli bin. Ana hemen iki yüz elli bin de olur. Yani bayağı bir geliştirdik ama şöyle gene de bana yeterli olmuyor. Çünkü adamı gördüm ya. Kara deliği falan yapmış yani. Mars'a gitmiş, uzaya çıkmış adam. iki yüz elli bin de yaptık. Hemen çıkalım alalım. Oba şöyle bir sonraki merdivenimizi de aldık. Kaçıncı kattayız? Bakalım şöyle bir. bir, iki, şurası bir, iki, üç, dördüncü kattayız. Buralar zaten en son kısma kadar gördük yani var ya, yani filmin sonunu görmüş gibi bir şey olduk yani. Bence güzel bir Tycoon ama siz isterseniz bunu en son böyle o kara delikli bölüme kadar getiririm. O kara delikli bölümü de tamamlarım. Ama istiyorsanız videoyu beğenip aşağıya yorum yapın. Ben de bunun serinin devamının gelmesini istediğinizi anlayayım buralar. Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.